Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Irak'ın Zap bölgesinde F on altı uçaklarıyla hava harekatı gerçekleştirildi. Irak Hava Kuvvetleri Komutanı Cahid'in Irak hava sahasını gerekirse koruruz açıklamasından sonra Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Irak'ta Zap bölgesine hava harekatı gerçekleştirildi. altı adet F on altı savaş uçağı ile gerçekleştirilen hava harekatında birçok nokta imha edildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı da Musul Başika'daki askeri üssün olduğu bölgede keşif ve gözetleme faaliyeti gerçekleştirdi. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı topçu birlikleri ve silahlı insansız hava araçları, Suriye'de Aynel Arap'ın batısındaki Zor Mağar'daki Esad rejimine ait bir askeri üssü vurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'na bağlı topçular, Harbül ve Şeyh İsa'daki Y P G P K K terör örgütü noktalarını vurdu. Suriye Milli Ordusu güçleri ile Y P G P K K terör örgütü arasında Şeyh İsa ve Harbül köyleri hattında çatışmalar yaşanıyor. Terör örgütü Ulan köyü yakınlarındaki Türk askeri üssüne yönelik topçu atışı gerçekleştirdi. Teröristler ayrıca Mar'deki Türk askeri üssünün çevresini vurdu. İdlib Emniyet Teşkilatı ise, geçtiğimiz hafta yakalanan Ebubekir Sıddık seriyesinin hücreleri sorgularında Türk Silahlı Kuvvetleri ve muhalifleri hedef aldıklarını itiraf etti. Bu hücreler halktan gasp ettikleri paralarla ayakta kalıyor. yirmi beş hücreyi yakaladık ve üç hücreyi etkisiz hale getirdik dedi. Diğer yandan Suriye Cumhuriyet Muhafızları Kışlası İsrail Hava Kuvvetleri tarafından vuruldu, Mezze Hava Üssü de vurulan hedefler arasında. Şam Seyyide Zeynep semtinde bulunan İran Devrim Muhafızları Kışlası da İsrail tarafından vuruldu. Rus savaş uçakları da İdlib batısındaki Cideyde ve Yakubiye köylerini vurdu. Bir evin isabet alması sonucu üç sivil hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Türkiye'nin olası Suriye operasyonuna yönelik açıklamalarında kullandığı mevcut ateşkes hatlarının korunması ifadesiyle kastının ne olduğu sorularını yanıtlayamadı. Anadolu Ajansı muhabirinin, mevcut ateşkes hattı ifadesini çok kullanıyorsunuz. Bu hattın tam olarak nereye düştüğünü bize hatırlatır mısınız? Bu konuyu takip ediyorum ve Türkiye ile Y P G arasında herhangi bir ateşkes olduğunu hatırlamıyorum. Bu ateşkes kimler arasında oldu sorusuna Price, pozisyonumuz uzun zamandır aynı. Ateşkes hatlarının korunmasını destekliyoruz ve olası herhangi bir müdahaleyi kınıyoruz. Önümde bir harita yok ama Türkiye'nin aynı zamanda on yedi Ekim iki bin on dokuz Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ortak açıklamasına ve bu açıklama çerçevesinde Suriye'nin kuzeydoğusundaki operasyonlarını durdurma taahhüdüne uymasını bekliyoruz dedi.
Muhabir ise, o zaman, önünüzde harita yok ama bir ateşkes hattı var ve Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında o çizgi geçilmeyecek diye bir taahhüt var mı diyorsunuz? İkinci bir şey de iki bin on dokuzdaki açıklama Barış Pınarı Harekatı'nın durdurulmasına ilişkindi. Suriye'nin başkaca herhangi bir bölgesine operasyon yapılmayacağına dair taahhüt vermiyor. Bunu izah eder misiniz sorusunu yöneltti. Price ise soruya, Ekim iki bin on dokuz tarihli ortak açıklamanın bir parçası olarak, Türkiye'nin Kuzeydoğu Suriye'deki taarruz operasyonlarını durdurması gerektiğine inanıyoruz. Bu, önceki yönetimlerin de bu yönetimin de ortaya koyduğu bir noktadır yanıtını verdi. Ancak sözcü, üçüncü kez sorulan bir ateşkes hattı var mı sorusuna yanıt veremedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın kırk dokuzuncu gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat yirmi iki Temmuz tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. Rus ordusunun bugüne kadar otuz dokuz bin askerini kaybettiği, bin yedi yüz dört tank ve üç bin dokuz yüz yirmi zırhlı aracın da imha edildiği kaydedildi. Açıklamada, sekiz yüz altmış üç topçu sistemi, iki yüz elli bir çok namlulu roket atar sistemi, yüz on üç hava savunma sistemi, iki yüz yirmi bir uçak, yüz seksen sekiz helikopter, yedi yüz on üç insansız hava aracı, yüz altmış yedi seyir füzesi ile iki bin sekiz yüz üç çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği aktarıldı. Genelkurmay Başkanlığı ayrıca, Rus işgalcilerin Lysychansk rafinerisi ve Vuglegorsk termik santrali yönünde ilerlemeye çalıştığı, Ukrayna ordusunun Harkiv, Kramatorsk ve Bahmut yönlerindeki tüm saldırı girişimlerini püskürttüğünü belirtti. Açıklamada, durum Volin yönlerinde önemli değişikliklere uğramadı. Belarus Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin muharebe hazırlık süreleri bu yıl otuz bir Temmuz'a uzatıldı. Çernihiv bölgesinin Kamyan-Sloboda ve Nikolayevka yerleşim yerlerinin bölgelerinde, Kurt ve Pavliv bölgelerinde birliklerimizin mevzilerini ve sivil altyapıyı bombalayan düşman keşif yapmaya devam ediyor. Düşman saldırılarının tüm girişimleri, Andreevka ve David Brod-Bilogorka yönlerinde ordumuz tarafından bastırıldı, işgalciler geri çekildi. Ukrayna havacılık ve füze ve topçu birimleri, Rus işgalcilerin askeri ekipmanları ve mühimmat depolarını başarılı bir şekilde vurmaya devam ediyor. Kayıpların bir sonucu olarak, düşmanın kişisel kadrosu birçok yönden savaşa girmeyi reddediyor ve sabotaja başvuruyor denildi. Bölgesel Askeri İdare Başkanı Vilkul, Rus ordusunun Dnipropetrovsk bölgesindeki tarlada Ukraynalı biçerdöverleri vurduğunu belirtti. Vilkul, benzeri görülmemiş bir olay yaşandı. İki biçerdöverimiz Koşov köyü bölgesinde toplama yaparken bir düşman tankı çekildi ve bu biçerdöverlere ateş etmeye başladı dedi. Öte yandan Forbes, Rus ordusunun Kuril adalarını Japonlardan korumak için özel olarak tasarlanmış birlikleri Ukrayna'da savaşmaya gönderdiğini belirtti. Rusya, Pasifik'teki ada garnizonlarının önemli bir kısmını Ukrayna'da fırtına birlikleri olarak kullanmak üzere binlerce kilometre uzağa götürmüş olabilir ki bu askerler bu rolü oynamaya hazır olmadığı belirtildi.
Diğer yandan tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreni Ukrayna, Rusya tarafları, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve B M Genel Sekreteri Guterres'in katılımıyla İstanbul'da yapılacak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreni, Ukrayna ve Rusya tarafları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in katılımıyla saat on altı otuzda Dolmabahçe ofisinde gerçekleştirilecek. İngiltere'nin Dış İstihbarat Servisi M I altının Başkanı Richard Moore, Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda neredeyse sıfırı tükettiğini düşündüğünü bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri basınındaki haberlere göre, Moore, Amerika'nın Colorado eyaletinde düzenlenen Aspen Güvenlik Forumu'nda yaptığı konuşmada, Ukrayna-Rusya savaşına değindi. Rus güçlerinin son haftalarda ilerleme kaydettiğini belirten Moore, ancak bunun küçük bir ilerleme olduğunu kaydetti. Rusya bir kenti aldığında geriye hiçbir şey kalmadığını ve kentin yok edildiğini belirten Moore, bu nedenle Rusya'nın Ukrayna savaşında neredeyse sıfırı tükettiğini düşünüyorum, ifadesini kullandı. Rusya'nın bir şekilde ara vermek zorunda kalacağını söyleyen Moore, bunun Ukraynalılara geri vurma fırsatı vereceğini söyledi. Moore, Ukrayna için Rusya'ya askeri olarak karşılık verebilme kabiliyetini gösterebilmenin önemli olduğunu dile getirdi. Moore, Ukraynalıların karşılık verebilmesi durumunda bunun morali sürdürülebilir kılacağını, böylece bu savaşın, Ukraynalılar tarafından kazanılabilir bir savaş olduğunun, Avrupa'nın geri kalanına hatırlatılacağı yorumunda bulundu. Avrupa Birliği, Suriyeli altı kişi ve bir şirketi Rusya için Ukrayna'da savaşmak üzere paralı asker topladıkları gerekçesiyle yaptırım listesine aldı. Resmi gazetedeki ilgili kararda, Suriye rejimi, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik sebepsiz ve haksız savaşına askeri de dahil olmak üzere her alanda destek sağlıyor, ifadesi kullanıldı. Ukrayna'da savaşmak üzere Suriyeli paralı askerlerin istihdamına dahil olan altı kişi ve bir kuruluşun listeye eklendiği belirtildi. Listeye alınanların A B ülkelerine girişlerine yasak getirilirken, A B ülkelerindeki mal varlıkları dondurulacak.